Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün Secret Neighbor Neighbor oynuyoruz.
Amin karşım.
Yıllar sonra, yıllar yıllar, kaç yıl oldu bilmiyorum. Secret Neighbor oynuyoruz arkadaşlar. Yanımızda yıllar sonra tekrar Secret Neighbor'a giren T T T T V Renas da Silva var. Ondan sonra Tata Tata Tedor Tedor var.
Silva.
Ondan yanı sıra bizim izleyicilerimiz var. Bakalım neler yaşayacağız. Hemen bir rap atılım başlayalım. Selen, ne diyorsun bu duruma? Açıklamanı istiyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Renas da Silva.
Yine bu tarz Secret Neighbor videoların devam etmemizi istiyorsanız arkadaşlar like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Ne kadar çok like o kadar serinin daha hızlı gelmesine katkıda bulunmuş olursunuz. Hadi bakalım, let's go.
Belki kameralı gelir.
Olabilir.
Çok like gelirse kamerayı açarım.
Arkadaşlar özlem gidermek adına ilk map'ten oynuyoruz ama şöyle bir olay var. Oyunu unuttular. Oyunu unuttular derken oyunun yapımcıları Tiny Build oyunu unuttu. Daha hala oyun arkadaşlar Cadılar Bayramı temasında. Düşünün yani o, o derece unutmuşlar.
Oha.
Hala Cadılar Bayramı temasını kaldırmamışlar.
Aa, vurma. Köpek.
Böyle bir enteresan.
Ya çocuk musunuz arkadaşlar birbirinize bugün?
Oğlum,
Hello, my name is Suzy.
Adam ya, adam ya.
adam
Geldi adam.
And Suzy with a Z.
geldi, adam adam adam. Oğlum burada bug yapılıyordu. O bug'a geçelim mi acaba?
Vallahi
Abi çok
Adam.
geldi adam.
karanlık. Alo.
Vallahi adam geldi, adam. Vallahi vallahi adam.
Aa, aa bukta kaldım.
<laughs> Aha bak çalışıyor ya. Za.
Berke abi sen mi Wilson'sun gibi ama.
Yo sensin. Bunu her zaman diyen Wilson'dur arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bu bir taktiktir arkadaşlar. Eğer biri sizi suçluyorsa Wilson'dur.
Aa, baralar baralar. Efe, çok göze batıyorsun kardeşim, yapma.
Ne var?
Değil mi Wilson? Efe.
Aa, yapma lan. Yap.
Yoksa?
Yoksa? Yoksa?
Bırak beni, bak beni düşürmeye çalışıyor.
Oğlum bak git.
Efe, Efe, Efe.
Bay bay.
Biri kapı açtı.
Aa, ne oldu lan?
Ne oluyor lan? Oğlum bu oyuna bir şeyler
Beni
Tamam tamam gel.
olmuş.
kaldırın, beni kaldırın ne olur.
Tamam dur. Alırdım bay bay.
Aa, sen Wilson değilsin.
Bu oyuna bir şeyler olmuş arkadaşlar.
Hadi ya. Değil. Sence Wilson olsam düşürmeyi mi beklerim seni?
Bence o Wilson. Değil mi?
Aa,
Ne oluyor hocam?
Neighbor dedi.
Yukarı katta Wilson görüyorum.
Birini, birini yakaladılar arkadaşlar. Bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Oyun çok karanlık.
Evet, niye bu kadar karanlık?
I don't know. Bu ne lan? Oğlum oyunda ne değişik şeyler var.
Oğlum ilk map, ilk map oynamayı unutmuşum ben.
Yıllar ya. Aa, ışığı açma kapama butonu getirmişler. Böyle bir şey var mıydı lan? Yoktu.
Yok.
Oh no.
Kim Wilson? Söylesin. Abi Efe ya, Efe.
Çok mantıklı lan.
Kesinlikle Efe.
Wilson olan söylesin, çok mantıklı. Aşırı yani mesela.
Kesinlikle Efe. Abi Efe.
Ben değilsem.
Ya o kadar belli ki Efe oldu.
Berke abi sen bana suç attığına göre kesin sensin mesela, anladın mı?
O kadar belli ki.
Artık o kadar çok oynadık ki biliyorum.
O kadar net ki. Ne olur. Evet, o kadar net ki senin olduğun. Ben böyle bir şey görmedim hayatım.
Aga adam yok. Hiçbir yerde niye?
Niye adam arıyorsun ki? Anahtar aramıyorsun mesela. Heh.
<laughs> Anahtar arıyorum.
Ne oldu? Heh? Ne oldu?
<laughs> Aa yakaladım beni.
Ay ya, ifşaladı kendini.
Wilson'um ben. Aa.
<laughs> Kendini ifşaladı arkadaşlar.
Helal.
Vurun. Vurun kafasına.
Wilson benim.
Vurun kafaya. Selen niye konuşuyor? Selen öldü mü lan?
Dur. Çok heyecanlı şu an.
Niye birini yakalarken heyecanlanıyor mu yoksa?
Ya ne anlatıyorsun be ben?
Selen eğim koydu bekliyor galiba.
<laughs> Elim koydum Efe'nin çıkmasını bekliyorum. Biri korna çalıyor.
Bip bip. Ne demek yani, onu öldürmeye mi gidiyorsun yani? O mu oluyor?
Evet.
O mu demek?
Berke, ben Wilson olsam bitmişti oyun annem
Efendim.
Onun
çoktan.
Biri, biri birini yakaladı.
Kim lan? Nerede yakaladı?
öydüm.
Öldüm.
Selen, Selen Tedor'u yakaladı.
Kimmiş?
Kim olduğunu söylersen bir makarası olmaz.
Selen Tedor'u yakaladı.
Değil mi? Oğlum ben değilim, ben değilim.
O zaman ne olabilir? Sen, Selen Tedor'u yakaladı.
Bir şey diyeyim mi? Ben Wilson olduğum her an siz anlıyorsunuz. Çünkü hemen belli ediyorum.
Ama çünkü yakalandın sen. Sen sensin. Kesinlikle sensin.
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 Hayır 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 hayır.
Adam öldü Müge Hanım. Adam öldü adam. Yok ettim. Yok ettim. Re-
Kim öldü?
Kim o kim kim ölebilir? Bir, bir bana bunu mantıklı açıklamasını yapabilirsin.
Kim?
Kim kim ölmüş olabilir? Wilson Cuk.
Wilson.
Cuk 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 cuk. Wilson Cuk. Cuk cuk cuk.
Üç kapıları neredeydi?
Üç kapısında.
Şaka yap.
Adam öldü Müge Hanım. Bir saniye efendim.
Adam öldü Müge Hanım. Üç kapısı başka neresinde?
Hiç bulamadım çünkü.
Ben buldum.
Abi yerlerini bilmiyorum.
Titi titi. Titi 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 Renastasıyla geliyor bak. Hainlik yapıyor.
Nereye gel? Nerede lan? Neredesin ki?
Niye hainlik yapıyorsun?
Ne hayır ne oğlum, ben en üst kattayım. Beni görüyorsan sakın kanma.
Berke abi eğlendi.
Adam öldü. Başaramadım.
Başaramadım, başaramadım,
Bir ve bir.
Bir.
başaramadım, başaramadım. Oha bu, bu ne yapmış lan? Katliam yaratmış bu. Bu ne öyle?
Abi üç kapıları nerede alo?
Ameno, do, re, mi.
İnterimini ameno o.
Karga izle, kargayı.
Kapanmaz yarayım.
Karga izle.
Gece gündüz kanarım.
Renas sürekli aynı yerlere gitmen çok mu? Sen daha dahil mi? Bu ne demek bu ya? Amaç ne?
Aga a, kafam sıkıştı.
Amaç ne? Ne yapıyorsun?
Çıkamıyoruz mu oraya?
Çıkıyorsun. Sen çıkamadın.
Sıç.
Sürekli space space sürekli space spaceye basacaksın.
Ha yürü, düz yürüyormuş. Aa buradan şey haritanın dışına çıkmıştık.
Ama artık çıkamıyoruz. Çünkü
Niye?
çünkü çok eskiydi o anılar.
Anılar.
Ah be abi.
Bir şey diyeceğim.
Deredim.
Burada bir kapı bir şey vardı.
Arkanda. Görmüyor musun? Kör müsün? Atla oraya.
Nerede lan?
Lan yarık var önünde, görmüyor musun?
Onun içine mi atlayayım?
Aha. <laughs> Renas yapacağın işe ya.
Geçemiyorum ki. Geçemiyorum.
Her şeyi görebiliyorsun. Reis.
Ye beni. Oha duruyorum bari o zaman kancaya at.
Kancayı ıskalaması da ayrı bir konu. Yani kanca bizde çalışıyor herhalde. Bize tek attı.
<laughs>
Renas'a atamadı. Böyle bir şey var mı? Evet, ilk deneme maalesef G G G G G G.
Kimmiş? Ya ben izci değilim.
Renas da Silva'ya şimdi kırmızı bir yazı çıktı ve şu anda küçük bir gülümsedi.
Ya.
Ee, arkadaşlar.
Aa, niye alamadım? Alınmıyor. Şimdi aldım. Pingim mi var benim?
<laughs> Özlemişim bunu yapmaya.
Sana olup dönüşüm milleti yiyeceksin değil mi?
Bir tane çakma Renas da Silva var ama
Nerede?
gerçek Renas da Silva mı bilmiyorum.
Nerede?
Ama Satte'ye benziyordu.
Nerede? Nerede?
Odada.
Lan benim o.
Bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor.
Bak anahtar açtım. Köpek.
O zaman o sen değilsin. O ne olacak? Oğlum bu Bir şey oluyor.
Aa! Ruh Wilson.
Wilson yeni geldi ya.
Almış hemen.
Ha?
Almış hemen, yakalandım.
Lan? Hapı yuttum arkadaşlar, peşimdeler. Peşimdeyin, peşindeler.
Gece gündüz peşimdeler, peşimde, peşimde. Bunu diğer monitörümde açamıyor muyum? İlla ana monitörde mi açmam?
Bilmiyorum reis, adam beni izliyor.
Kim izliyor?
Lan. Oğlum ışıkları kim söndürdü? Işıkları kim söndürdü? Işıkları kim söndürdü? Tedor yaşıyor mu?
Birini daha aldı.
Bilmem.
Lan Tedor mu şey? Wilson.
Bilmem.
Abi Tedor Wilson. Bilmeliydim.
Bilmeliydim.
Işıkları kapatma lan.
Yo.
Işıklar yakışır kırmızı mavi.
Ben bir şey yapmadım abi.
Oh no, oh no.
Ben babamla kardeş miyim abi?
Oh no. Oh no. Arkadaşlar, arkadaşlar. Aranızda İlker çikolatalarını sevmeyen var mı diyeceğim.
Berke abi gel buraya.
Aha! Ne? Kaç kaç!
Aa.
<laughs> Kaç orada.
Bay bay.
Manyak orada adam, adam psikopat orada. Hayalet.
Beni bıraktı, seni peşliyor şu an.
Neden ben peki? Kanks. Anlatsana biraz.
Seçilmiş kişisin.
Anlatsana biraz neden ben?
Oğlum.
Oğlum burada nasıl olmaz?
Reis iki sarı bir kırmızı kaldı.
Kanka iyi hoş ama.
Hı.
Wilson cuk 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 bana dalıyor.
Olur öyle. Tabii map çok karanlık ya. Agam yani ben bir şey göremiyorum. Göremeyince de oynayamıyorum.
Burada! Arkamda, arkamda! Öldük.
Ben mi yaşıyorum sadece şu an?
Evet.
Yuppi.
Let's go party.
Ha.
Oğlum manyak mısınız? Ne desiniz ya?
Map üç mü?
Nereden anladın?
Map üç olduğunu.
Hadi. Düşün bakalım nereden anladım.
İşte ben onu soruyorum. Nereden anladın? Yoksa Wilson musun?
Ya ne alaka o? A, vurma köpek. Kim vurdu bana? Kim elledi benim?
Hayır. Ya abi, abim, abim. Kardeş. Kardeş.
Abi abi abi.
Üfle. Puf. Öldüm. Palyaço.
Olur abi öyle. Umarım bir gün ölmezsin abi.
<laughs> O nasıl temenni? Oğlum ışıkları kim kapadı?
Işıklar yaklaşıyor.
Şu kırmızı mavi, ben bir şey yapmadım abi. Lan fenerim de yok. Az önce Atakan bana fırlattı diye <laughs> fırlattım. Burada mı? Bu mu?
Adam öldü ye anım.
Tencereymiş.
Bu arada yakışıklı bir arkadaşımız yakışıklı bir arkadaşımız Wilson olmuş.
Oğlum ne? Hep bir numaralı kart var ama. Ha, o zaman benim. Diyeceğim de ben değil.
<laughs> Bu nasıl ego be kardeşim, kokusu geldi.
Aa. Biz bundan bir kere de Wilson'u bize verse ya.
Ah be abi.
Ha?
Ah be abi.
Ne?
Ah be abi.
Ha? Ne diyor bu arkadaş? Bu reis ne diyor arkadaşlar?
Ah be. Aa, bu hangi?
Ah lan.
Dördüncü harita mı bu?
Neye benziyor? Neye benziyor? Ee, Renas yine komşu. O kadar belli net belli etti ki.
Dur dur ben de.
Ben böyle net belli eden birini gör.
Aga ben bir şey görmüyorum.
Çünkü Wilson'sun. Wilson'lar göremiyor. Biliyor muydun?
Abi.
Biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Berke, ben bu elden sonra çıkacağım desem söver misin bana?
Ha. Evet. Hayır!
O zaman az, az.
Arkanda arkan.
Piu.
Kimin arkasında? Efe mi?
Evet Efe.
Değilim.
Efe Efe.
Lan dönüşmedim ki.
Köpek! Köpek!
Efe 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 Efe.
Aa!
<laughs>
Atakan! Atakan! Kaçamadım ki. Kaçamıyorum. Efe lan! Efe ruh, ruh Wilson'u nasıl aldın? Aa, elimden düştü.
Lan herkese verin.
Herkese mi veriyor? Bende niye yok?
Seçmen gerek.
Tedor Tedor.
Niye yok?
Tedor.
Aa, son anda vurdum.
Tedor.
Aa, ne oldu lan?
Öldü.
Adam öldü mü canım?
Adam öldü de. Sana şunu söyleyeyim. Tedor.
Şey, biz de öldük.
Lan Tedor Tedor.
La ben değilim, manyak mısınız?
Biliyorum.
Abi şeyin kılığına bürünmüş. Atakan'ın.
Atakan.
Atakan.
Hadi gel.
Atakan burada işte.
Tamam işte. Wilson o değil.
Öbür manyak.
Hadi gel.
Efe.
Etiken diyen psikopat.
Efe, sana bu alemde psikopat deniliyor.
Çünkü psikopat.
Aa! Aa, ne oldu lan?
Hayalet çilik yapıyor. Arkadaş.
Aa! Köpüş.
Sen böyle hareketler yapmayı nereden öğrendin?
İşte. Senden. Aa uçuyorum lan.
Tedor böyle.
Çok iyi.
Ey.
E, uçman gerekiyor. Uçmazsan zaten sıkıntı var.
E, Efe beni gel ye de. Aa, ne oluyor?
Anın.
Onu...
Görmüyorum hiçbir şey.
Aa, bir şey diyeceğim.
Aa beni vurdular.
Oğlum ruh gibi.
Aa!
Oğlum ruh gibi yanımızda belirebiliyor.
Evet. Günaydın. Oğlum ben yanlışlıkla bir içeri girdim.
Efe gel beni ye de gidelim.
Ben buradan nasıl dışarı çıkacağım?
<laughs>
Ne oluyor lan?
Ben buradan nasıl dışarı çıkacağım? dört numara kart mı? Oğlum bu oyunda dört vardı değil mi lan? Ama sıkıntı şu ki dışarı nasıl çıkacağım?
Efe. Efe.
Hı.
Neredesin koçum?
E peki buradan nasıl dışarı çıkacağım?
Çıkışa gel. Ne oluyor?
Dur Atakan'ı yiyor.
Peki buradan nasıl çık- çıkacağım? Kafamda deli sorular. Ben buradan nasıl dışarı çıkacağım?
Neredesin lan?
Biri bana bunun açıklamasını yapsın hızlıca.
Neredesin abi, ben çıkarayım sana.
Hocam.
Gel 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 gel. Bahçeye gel lan adam sen. Elimde domates şişesiyle bekliyorum bak.
Sen ne diyorsun lan?
Neredesin?
Hocam.
Bir dakika ya.
Teknik problem var hocam. Ben burada hapsoldum hocam.
Nerede hapsoldun lan?
Hocam. Malum yerde.
Malum.
<laughs>
Aynen. Ne var ne?
Oğlum o, o.
Adamsan bahçeye gel.
Lan anahtar gitti. Gözümün önünde yok oldu.
Aa, uçtu lan, neredesin?
Uçtu ya diyor. Anahtar yok oldu diyor.
Efe gel gel gel.
Ya bir dur ya.
Gel. Çıkmam lazım, gel.
Anahtar yok oldu. Alo.
Abi çok iyi.
Ne oluyor lan, kim gülüyor? Tamam.
E sen yakındasın yani.
Sen hayırdır reis?
Bir dakika.
Beni izliyor şu anda kesin bak.
Ben kaçtım arkadaşlar.
Beni bulması imkansız da.
Reis elli liramı bekleme, ben olsun.
<laughs> Tamam.
Ee, ben kayboldum. Oğlum anahtarım yok oldu, anahtar. Ana anahtar yok oldu, anahtar.
Berke abi.
Oğlum anahtar gitti, anahtar. Oğlum anahtar nereye gitti, anahtar?
Reis bir şey diyeceğim. Sen map'te gözükmüyorsun. Niye?
Çünkü ben kayboldum.
Nasıl ya?
Basbayağı. Oğlum ne demek içinden geçtin? Hmm.
Aa kaybettim lan. Harbiden kaybettim moruk.
Nasıl Silva?
O gitti.
Tek ben mi kaldım lan?
Evet. Reis bazen zorlamamak gerekir. Ne diyorsun?
Yo, bazen zorlamak gerekir. Bazen zorlamak gerekir.
Hı. Öyle mi diyorsun? Belki abi. Lan hayaletim ben. Bana iş, işler mi sence?
Hayalet formundayken yakalayamıyorsun, bunu biliyorum.
Adamsın sen. Böyle bir bilgiyi nasıl edindin? Ama uçabildiğimi biliyorsun değil mi?
Uçmam bir şey değiştirmez koçum.
Öyle mi dersin?
Evet. Aa! Abi bu hile ya.
Geçmiş olsun.
Böyle hile. Abi bu ne? Bu hile. Arkadaşlar bu resmen hile.
Ağlama, ağlama, ağlama.
Hile. Hile.
En iyisi benim.
Evet sevgili dostlar, bugünkü e, Secret Neighbor videomuzun sonuna geliyoruz. Bugün böyle küçük bir özlem gidermelik bir Secret Neighbor oynadık arkadaşlar. Yine daha fazla kişiyle Secret Neighbor oynamamızı isteyenler varsa like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.